Kız arkadaşıma futbol terimlerini soruyorum. Bilemezse cezalı. Hazır mısın?
Hayır.
Futbolda 12. adam.
Teknik direktör.
Cezanı yap. Bonservis.
Futbolcuya gelmeden önce verilen para. Para futbolcuya verilen para işte.
Evet, bunu kabul ettik sayıyorum. Libero.
Ne? Ön libero bilmem ne.
Cezanı yap.
Of. Ne oldu?
Altın gol.
Şey uzatmalardan sonra attığı o şey olan sayılan bir tane tek gole kalması.
Tamamdır, saydım bunu da. Plonjon.
Ha?
Plonjon.
Hiç böyle bir şey söylemedin ama sen.
Cezanı yap. Cezanı yap çabuk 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 çabuk. Röveşata.
Kafa topu.
Yanlış.
Ne?
Cezanı yap. <laughs> Yap cezanı.
<laughs>
Tiki taka.
Tiki taka ne? Saat zaman geçmek bilmiyor.
<laughs> Değil, yap cezanı. Dribbling. Son soru hadi.
Ne?
Dribbling.
Bilmiyorum.
Yap cezanı.